Merhaba sevgili izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Cyber Manhunt 2 Hacker Simulator oyunuyla karşınızdayım. Oyunumuz şu anda Steam'de 7,5-8 dolar arası bir fiyatı var. Oyunumuzun içeriğinde yapay zeka asistanı olarak, hacker olarak başlıyoruz. Onu biz oynatıyoruz. Gizemli olayları çözmeye çalışıyoruz. Titan diye bir şirket varmış. Biz orada çalışıyoruz. Dünyada siber saldırılar falan oluyormuş. Onlar sıklaştırılmış diye okudum. Şimdi hemen bir incelemeye geçelim. Ayarlarımız var. Load diyor. Burada yükleyecek bir şeyimiz yok. Bölüm seçme falan var. Şurada hemen yeni bir oyuncu oluşturalım. Girelim. Oyuna girdik. Bize bir şeyler soruyor şimdi burada. Evet, burada çok da önemli bir şeyler söylemedi. Yapay zeka oluşturulduğunu söyledi. Biz burada ihtiyaçmışız, lazımmışız. İsmimizi yazmamızı istiyor. Hemen yazalım ismimizi. Tamam, kabul ediyoruz. Yapay zeka olarak insanlara kötü davranışlarda bulunur musun diyor. İnsanlara zarar vermiyoruz biz. İnsan emirlerine itaat edecek misin diyor. Yani bana uyarsa itaat edebiliriz. İyi insanlara neden olmasın? İnsanlar arasında görüş ayrılığı varsa diyor. Ne yaparsınız diyor. Bakış açılarını kabul ederim dedik burada. Testimiz tamamlanmış. Kişisel asistan olacaksın diyor. Tamam. Testi bitirelim. Giriş yaptık. 10 Ekim. Başlayalım görevimize. Ashley Clayson arıyor bizi.
Yes, this is a fresh start for everything.
Evet, şimdi tutorial istiyor musun diyor. Evet, istiyorum. Oradaki konuşmada kendisini tanıttı kadın bize. Buranın Titan denen şirketin şefiymiş. Yani daha çok yönetici gibi bir şey yani. Şimdi bize bir mail geldi. Araştırmamız gereken bir tane görev var. Şöyle e-maili bir kontrol edelim. Evet. İsmini bul diyor. Edwin Hope. Tamam, bulalım. Evet, böyle kanıt mı oluyor artık? Aynen. Burada toplamamız gereken kanıtlar bunlar. Birinci kanıtımız hazır. İsmi Edwin Hope. Tamam. Bunu araştır diyor internette. Araştıralım hemen. Kopyala. Yapıştırdık. Notebook. Pardon, Facebook. Evet, burayı araştırmamızı istiyor şimdi. Ne bulacağız burada? Tamam. Bu kullanıcı adı. Aynen, username. Bu neymiş? Bu da ID'si sanırım. Aynen, bu da ID'si. Başka ne bulacağız burada? Aşağı inebiliyor. Burada diğerlerinin yazdıkları var. Aha, burada farklı bir şey daha var. Bu da hobisiymiş. Tamam, başka bulmam gereken bir şey daha mı var? Bayağı da aşağılara indik. Mr. Blanco Blanco bir şeyler yapmışlar burada. Evet. Doğum tarihini bulduk. 61 yaşındaymış. Kadın bize orada önemli bilgilerini bulduğumuzu söyledi. Evet. Gerçek ismiyle doğum tarihine gireceğiz oraya. Tamam, yaparız. Gerçek ismi. Gerçek ismi bu. Yapıştır. Doğum tarihi de şu. Tamamdır.
Şimdi bütün bilgilerini çıkaracak sanırım. Aynen öyle. Collect. Toplayalım hepsini. Telefon numarası, ev numarasına kadar çıktı. Bir tane konuşma programındaki hesabını bulduk. Mesajlarını kontrol etmemizi söylüyor. Tamam. Oo. Buraya 5 tane bilgi gireceğiz. Tamam. Şimdi SSN şu. Kopyala. Yapıştır. Kullanıcı adı. Kullanıcı adı şu. Telefon numarası. Doğum tarihi sanırım bu da. Şu. Ev numarası 11. Tamam. Başka bir şey var mı? Ha, gerçek ismini de soruyormuş. Bir saniye şimdi. Şunu da alalım. Tamamdır. Bu ne olmuş oldu şimdi? Şifresi. Tamam. Bu uygulamada sohbet gibi bir şeyler dönüyor. Onları çözmeye çalışacağız sanki. Username. Username. Niye olmuyor? Tamam, burası HiTalk, ondan olmuyor. Şu ismi gireceğiz. Aynen girdik şimdi. Burada yeni bilgiler toplamamız gerekiyor. Evet. Burada Titan'la alakalı bir şeyler söylemiş. Tamam, bu bilgiyi de topladık. Başka ne var burada? Başka bir şey gözükmüyor. Blanco diye biri var. Onunla konuşmuş. Tom Blanco. Ona bir fotoğraf göndermiş burada. Ev adresi gibi bir adres var. Fotoğrafı incele diyor. Tamam, inceleyelim. Adresini buluyor. Adresini alalım. 7. bina. Snow Center'da bir yerde. Tom Blanco kimmiş? Tom Blanco'nun sosyal medya hesaplarını kontrol etmemizi istedi. Şimdi internete o zaman Tom Blanco yazalım, bir bakalım kimmiş. Bunları kapatalım.
Yapıştır. Facebook'tan. Burada bir tane daha görsel var. İki tane çocuk koşuyor. Burada toplamamız gereken bilgi nerede acaba? İndirelim aşağıya doğru. Evet, burada bir bilgi var. Yeni bir proje hakkında. Bize burada dedi ki Edwin Hub denen adam Tom Blanco'ya yardım ediyordu dedi. Edwin Hub'ın telefonuna girmemizi söyledi. Hackleyeceğiz sanırım onu. Aynen. Hack target. Hobilerini ne yapacağız şimdi hobilerini? Hobilerini buraya atacağız mı? Gitti. Tamam. Şu da hobisi. Çalıştır. Hobilerden girebiliyor muymuşuz ya böyle telefona? Telefon numarası. Şu. Şimdi burada 3 dakika 30 saniye hakkımız var. 3 tane de bilgi toplamamızı istiyor. Şöyle confirm deyip başlayalım. İlk nereye gireriz? Mesaj kısmına gireriz herhalde. Burada şifre var. Ayarlar. Aha, ayarları açamıyoruz. Map'te bir şey yoktur. İnternette de yoktur. Memo. Bu da not defteri gibi sanki daha çok. Açılmıyor. Fotoğraflar. Aynen, fotoğraflar açıldı. Şifre var. 1 2 3 6 9 8 7 4. Bunu nasıl aklımda tutacağım ben? Hemen bir fotoğrafını çekelim bunun. Tamam, fotoğrafını çektik şimdi. 1 2 3 6 9 8 7 4. Aynen girdik. Şimdi burada bilgilere bakacağız. Burada bir bilgi yok. Mr. Blanco kesin buradadır. Burada da bir şey gözükmüyor. Aa, var. Tamam. Burada da var bir bilgi.
Tamam. Başka bir şey yok burada. Hemen çıkalım. Buralar hala açılmıyor. Fotoğraf. Fotoğrafta da yok. Aha buymuş. Orada görmüş olduğumuz fotoğraf buydu zaten. O Totbook denen yerde paylaştığı fotoğraf bu. Diğer uygulamalara zaten giriş yapılmıyor. Aynen. Haritaya girer mi? Zamanımız var. Hızlı bulduk, Allah'a şükürler olsun. 3'te 3. Çıkış yapalım. Şimdi ne yapacağız? Kapatalım. Fotoya bak bir diyor. Baktık fotoya. Şimdi onun fotoğrafını sanırım bu adamın Totbook'ta paylaştığı şeyden bulmamız gerekiyor gibi düşündüm şimdi. Orada paylaşmıştı çünkü görmüştük. Şunun bir ismini kopyalayalım, yapıştıralım şuraya. Bu fotoğraf. Hayır, burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Tamam. Bir de şunun ismine bakalım. Bu ne yapmış? Birinden birinde bir tane bilgi yakalamamız gerekiyor. Onu bulmamız lazım şu anda. Bunda da bir şey gözükmüyor. Mr. Blanco ile alakalı bir şeyler konuşulmuş burada. Ama bir şey bulamadık. Evet, burada bilgiyi bulduk. Sonunda bu HiTalk denen uygulamadan konuşmuş. Tamam. Bu görevi başarıyla tamamladın diyor. Her şeyi bulduk sanırım. Bu kadarmış. Konuşmaları hallettik. Şimdi burada araştırma görevimiz %100 oldu. Aynen.
Yes. Şimdi bulduğumuz şeyleri söylüyor burada. Hob'un hobileri. Sonra parktaki fotoğraftan bahsediyor. Yani burada hangileri doğru gibi yerleştirme yapacağız sanırım. Sızdırılan bilgileri söylüyor. İlk kırmızıyı yerleştirmemizi istiyor. Kırmızıda yazanlar neymiş hemen bakalım. Hob'un uçuş bilgilerinden bahsediyor burada. Yani öyle bir şey var mıydı? Enstitünün adresi vardı bir de böyle iOS mios bir şeyler yazmıştı sanki. Ne kadar doğru bilmiyorum. Şimdi bir tane yeşil yerleştirmemiz gerekiyor. Hob'un bakış açısı veya Hob'un hobileri diyor. Hobiler daha çoktu. Ve Hob'un Blanco'ya karşı tutumu. Ya da parktaki fotoğraf. Bence fotoğraf. Hepsi yanlış. O zaman böyledir. Evet. Yani bu hackerlıktan ben hiçbir şey anlayamamışım. Onu fark ettim. Evet. Görevi tamamladık. Evet. Bilgilerini, mesajlarını sızdırdığın için teşekkür etti bize. Bu kolay bir iş dedik biz de. Tabii çok kolaydı. Şimdi bunu tamamladığımız için yeni bölüme geçmek ister misin diyor. Burada tamamladığımız bir şey var. Onu alıyoruz gibi. Ne oldu? Reset diyor bir şeyler ama bilmiyorum. Tamam, doldu. Ya bir şey değilmiş yani. Şimdi şuna tıklayıp sanırım diğer göreve geçiyoruz. Bakalım. Evet, 19'da 19 bulmuşuz her şeyi. Yes. Evet, yaptığımız şeyleri söylüyor. Bütün kanıtları bulmuşuz. Yine 10 Ekim. Yine bir olay.
Evet, şimdi şüphelinin ismini söyledi bize. Ama ben aklımda tutamadım. Ha, şurada yazıyor. Converse bir şeyler bir şeyler. Oraya giriş yaparken yakalandı. Yakalanamadı daha doğrusu. Sanırım bombayı etkisiz hale getireceğiz ancak bu artık diğer bölüm olmuş olsun. Videoyu burada bitirelim. Yani daha çok böyle devletin bir siber güçleri gibiyiz burada daha çok. Titan diye bir şirketin. Yani bu şekilde. Oyunu beğendiyseniz kanala abone olup destek olmayı unutmayalım lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.